Kerem Aktürkoğlu'na hemen gel baskısı. Benfica'dan bir isim daha. Fenerbahçe'de ayrılık resmen gerçekleşti. Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu ile anlaşırken Benfica ile masaya oturdu. Sarı lacivertliler, transferi Portekiz ekibinin Nice ile yarın oynayacağı mücadele öncesinde bitirmek istiyor. Fenerbahçe'de futbolcular tüm dikkatini Feyenoord ile yarın oynanacak zorlu maça çevirirken, yönetici Hakan Safi ve futbol direktörü Devin Özek ise Kerem Aktürkoğlu transferine nokta koymak istiyor. Milli futbolcuyla 5 milyon euro yıllık maaş ile 3+1 yıllık sözleşme konusunda anlaşma sağlayan Safi Özek ikilisi dün Portekiz'e gitti ve Benfica ile masaya oturdu. Sarı lacivertlilerin bu transfer girişimini mutlu sona bitirmek için acele etmesindeki en önemli detay da netleşti. Kerem Aktürkoğlu, yarın Nice Benfica maçında Portekiz ekibinin formasını giyerse, Fenerbahçe'ye transfer olması halinde Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasına kadar forma giyemeyecek. Safi Özek ikilisinin yanında Türkiye'ye dönmek isteyen Kerem Aktürkoğlu ile ailesinin Benfica'ya yoğun baskı yaptığı öğrenildi. Jose Mourinho da milli futbolcuyu ısrarla isterken, hemen alınması durumunda Feyenoord ile oynanacak rövanş maçında oynatmayı düşünüyor. Benfica'dan bir isim daha. Fenerbahçe'de transferde flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın son olarak aradığı ön liberoyu Portekiz ekibi Benfica'da bulduğu öğrenildi. Jose Mourinho'nun talimatı sonrasında orta sahaya takviye yapmak için 2 aydır çalışmalarını sürdüren ve birçok isimle görüşen Fenerbahçe, son olarak Florentino'da karar kıldı. Kerem Aktürkoğlu için yapılan görüşmelerde Angola asıllı Portekizli oyuncunun da durumu soruldu. Satabiliriz yanıtı alınınca pazarlıklar başladı ve taraflar kısa süre içinde büyük oranda anlaşma sağlandı. Sözleşmesi Haziran 2027'de bitecek olan 25 yaşındaki oyuncu, zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralanacak. Satın alma opsiyonu 25 milyon euro olacak. Kiralama bedeli olarak da Benfica'ya 5 milyon euro civarında bir ödeme yapılacak. Florentino'nun kısa süre içinde İstanbul'a gelmesi ve kendisini sarı lacivertli renklere bağlayan imzayı atması bekleniyor. Florentino'nun sözleşme 1+4 yıllık olacak. Fenerbahçe'de ayrılık resmen gerçekleşti. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kanarya'da son olarak Miha Zajc, Hırvat ekibi Dinamo Zagreb'in yolunu tuttu. Fenerbahçe'nin Sloven orta saha oyuncusu Miha Zajc, Hırvatistan ekibi Dinamo Zagreb ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Miha Zajc, Dinamo Zagreb'e transfer oldu. Hırvat ekibi, Sloven orta saha oyuncusu ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Kulüpten konuya ilişkin yapılan açıklamada Zajc'ın transferi duyurulurken, birden fazla pozisyonda oynayabilen orta saha oyuncusu olduğuna dikkat çekildi. 31 yaşındaki futbolcu Dinamo Zagreb'e transferi sonrası, bu kulübün bir parçası olmaktan mutluluk duyuyorum.
Dinamo, zengin bir tarihe ve büyük hedeflere sahip büyük bir kulüp ve bu formayı giymek benim için büyük bir onur. Maksimir'de taraftarların önünde oynamak için sabırsızlanıyorum. Sorumluluk almaya, sıkı çalışmaya ve takımın hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmaya hazırım ve en çok Hırvatistan şampiyonluğunu düşünüyorum ifadelerini kullandı. Miha Zajc, geçtiğimiz sezon Fransa Lig 1 ekiplerinden Toulouse'da kiralık olarak oynarken 22 müsabakada forma giydi.